Köyümüz Keban Barajı kıyısında olup sıfır noktasında. Köyümüzün genellikle geçim kaynağı tarım ve hayvancılık artı balıkçılık. Köyümüzün büyükbaş hayvanları.
Yazın sıcak olduğu için, yani şu anda herhalde tahmin edersem otuz beş kırk derece dolayında sıcaklık. Hayvanlar kendi kendilerine baraja girip seriniyorlar. Onlar da neticede bir hayvan can, yani serinlemek için mecbur girecekler suya. Ağaç olmadığı için bölgemizde genellikle su kıyısında suya girerler. Genelde mandalar bu suyun içine girerler, çamurlu su ortamını severler ama bizim köyün hayvanları da sürekli bu su olduğu için onlar da alışmışlar. Kendi kendilerini seriniyorlar. İşte bir şekilde banyo yapıyorlar desek daha iyi olur. Yani eskiden şeyler iyi bilirler, kaşağıyla kaşağırlarlardı hayvanları. Şimdi bu olmadığı için hayvanlar yani kendi kendilerine kaşağılayıp temizlenip bir şekilde banyo yapıyorlar.